Hepinize selamlar arkadaşlar. Saat gecenin 1.30'u. Suyu Onur kankamın Hatred 9'u varmış. Dedi ki Bado dedi al dedi buna güzel bir rün bas. İnsanlar pazarda rünlü iteme 50M 1 GB üstü para veriyor ama rünlü itemde rün basması inanılmaz zor arkadaşlar. Şu epik rünlerin tanesinin fiyatına gelin sizle birlikte bakalım, kalmadı zaten pazarda. Bak 25M epik rün şu an kalmadı. Biz 19, 20, 21 ne varsa çektik. Bu kadar. Bir de mesela şimdi şöyle buna sağ tıkladım. Inventory'yi aldım. Hatred'ı koydum buraya. Bu rün. Bunu silmek için şu Tome of Destruction'ı kullanıyorsun. Üstüne bir de 5M para veriyorsun. Tome of Destruction 5M 5M 10M'e rünü siliyorum ben. Onun üstüne buraya koyacağım bunu tekrar. Boş rün slotuna geleceğim. Epic rün koyacağım. %80 şansla geçiyor. Bastım. Geçti mesela. Ne geldi? XP bonus 2. Çöp. Bunu biz ya Dex 4 getireceğiz ya da PS'ye 1 getireceğiz. Sonuçta bu Hatred Blade 9. Bu itemin şu an piyasa değeri 80-85 bin lira civarında. O yüzden inanılmaz pahalı. 8'e basıyoruz ürünü normalde biz. Yani bunun ne kadar basmasının zor olduğunu ama itemi normal şey yaparken, satın alırken umursamıyor insanlar ürünleri. Ama umursanması gereken bir sistem. Neyse arkadaşlar. Hoş geldiniz hepiniz. Sizlerden tek ricam bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bakıyorum Ice Resistance. Çekiyorum şuradan. Ürünü kapattım. Buraya koydum. Destroy dedim. Sildim. 9'a aldım. Şuradan kendime bir Magic kalkan basayım. Ürünümü getirdim. Bir de bunun yanma ihtimali var. Bak 40M 45M falan tek deneme şeyi neredeyse. Denedim bak yandı gitti mesela şu an. Çöp. 30M çöp oldu. Bir daha deniyorum. Yani bunun basma maliyetini defalarca kez mi söyleyeyim, kaç kere söyleyeyim bilmiyorum. Denedim. Geçti. Baktım. Attack against Mage 2 diyorum. Şuradan tekrar alıyoruz. Koyuyoruz. Koyuyoruz. Destroy diyoruz. Hatred 9'u alıyorum. Koyuyorum. Epic Rune diyorum. Şuradan şunu kapat. Battle Play'e geçiyorum. Totemlere gel. Denedim. Geçti ve MP110. Ben bir sesi açayım, Discord sesini. Discord sesini de açtım arkadaşlar. Nasıl sizce? <laughs> Buradan koydum.
Aa, Asaslar burada.
Çok sıkıntı. Destroy dedim. Koydum. Çaktım.
Parti var mı beyler?
Bıraktım. Ve
Geldi.
Takılıyoruz ya.
Os.
Attack Warrior 3 ya.
Yani
Rogue 3 de iyi bu arada değil mi?
yok. Çöp.
Ya Dex 4 olacak ya da PS 1 olacak.
Yap.
Aynen.
Aynen.
Rabbim.
Ya.
Rogiye dedin, Rogiye geldi oğlum.
En iyi. PS'ye 1, PS'ye 1 olsa yeter o zaman değil mi?
PS1 de bari.
Kısaca.
Aynen.
Evet tabii.
4 tane kaldı.
Hesaplamıştım ben zaten onu. Hadi be oğlum.
Oh, yandı.
Tam diyecektim. Yanacak şimdi diye amına koyayım. Aa, adam yanına getirdi şey koydu.
Bak bak.
Tamam süper. Hemen alalım.
Kaça koymuş?
Kafayı yiyeceğim.
Bilmiyorum, bakmadım.
20 eme koysun. Bokunu çıkarmasın.
Ne 20 10 oğlum? 16.5'tan aldım ben hep. 26'ya koymuş.
Ona yarını bekleriz de.
Kanka.
Yarını beklersin. Boş ver ya. Çok yaktınız zaten.
Bizim ırk ne böyle ya? Adamları dar ettiler ama.
Son.
Allah'ım sen sonuncuyu deniyorum şu an.
Çok para çok.
Sonuncuyu Protein'e geçip bassana.
En baba 17'den aldım amına koyayım. 10 en fazlasına koydu.
Tak.
Ama ben geçen 12 eme sattıydım bunu. Epic ürününü. Evet.
Geldi. Hadi. Son. Geldi.
Trade atıp veriyorum sana Onur. Oradan görelim artık ne diyeyim.
HP 65.
Al paranı da. Sana verdim değil mi lan?
Yok, adama verdin. Allah salağa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ürün basmak böyle bir pişmanlık. Ayaküstü kaç GB yaktın şu an? Bana verdikleri haricinde kendi bastıkları da var mesela. Ne kadar harcadın Onur?
Ben kaç harcadım? 10 GB harcadım.
10 GB şakasız 10 GB mi harcadın?
Hmm.
Evet, 10 GB harcadım şu an.
Action House'tan artı 8 Hatred's Blade bakıyoruz arkadaşlar.
Onu bana ver, tekte getireyim ya.
Hazır basılısı şu an 12 GB de şişmiş fiyatları ya.
Onur boş ver.
Oluyor.
Deneme bu akşam. Yat uyu.
Deneme aynen, bence yeter kanka.
Yat yat uyu. Yat uyu.
Gece gece sapladık.
Bir de şey Epic de bitti yani pazarda.
10 GB 5000 lira. Anasını satayım böyle işin ya. Şu kaydı bitireyim. Yani gördüğünüz gibi 10 GB harcandı toplam 5000 lira çöp. Direkt çöp. Bitiş. Hoşça kal. Yani bu 10 GB'ye ben artı 8'in PS'yi birisini alırım. Benim elimdeki Hatred 8 zaten 7-8 GB. Buradan kendiniz çıkartın ne kadar RNG ne kadar zor olduğunu, ona göre fiyat verin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Oğlum baba gel artık.
Gold bonus 2.
Ay
Su yine server'ı yakıyor.
Dur lan söyleme bari de. Yayından şey yapalım. Bu sonuncusunda çakacağım lan pisteyi biri.
zihnimdesin geldi bak. Zihnimdesin de varmış. Suyu atsana thread.
Yo, bitti bitti basmayacak.
Yok şey zihnimdesin de var ya. Abi şey mi kalmadı?
Yeşil kitabı da yok.
Hadi ver. Ver alayım.
Yeşil vardır onda ya.
Kaç tane varmış?
Para istemez büyük ihtimalle ya o adam.
Niye istemiyorsun oğlum?
Nasıl para istemiyorsun oğlum?
İstemez istemez.
Emin misin?
Koy yine sen ya da benim 60 M koy hadi ya.
Dur vereyim dur. Nereye gidiyorsun?
Adam çok delikanlı bir adam ya. Ben seviyorum o çocuğu.
Harbi verme para yazdı lan.
Biliyor musun? Çok delikanlı bir adam o.
Sen nereden tanıyorsun? Ben daha önce
Eski ya eskiden dediğim burada tanıştım ya ben de. Yayınlara falan geldi.
o gene yandı.
Lan arka arkaya yandı lan.
Adam haram etti herhalde.
<laughs> Ya saçmalama amına koyayım. Night mı bu?
Yapıyor yapıyor.
Aynı fiyata farklı fiyata koyamıyor
Yapıyor.
Fiyata koydum farklı fiyata koyamıyor.
kanka.
Nasıl ya?
Aynı itemden farklı fiyata koyamıyor. Hatta rune basılsın da şey koyamıyor. Mesela farklı fiyata.
Farklı fiyata koyamıyorsun.
Allah Allah ne zaman oldu?
Hep böyleydi kanka.
Benim bildiğim hep vardı zaten. Aynen.
Mesela bende Rugia 8 FP kafalık var iki tane.
Onun
Birisinde rune basılı. İkisini aynı fiyata koymak zorundayım. Fark etmiyor. O kadar şey yapmışlar.
Aha geldi. Yemin ederim geldi.
Ne geldi? Bak ya abi zihnindesin gerçekten yapıyor
Geldi be.
Çok yaşa.
bu olayı ya.
Geldi be. Delikanlı adam gel buraya amına koyayım.